Gözaltına alındıktan sonra e, otobüslerle işte emniyete sevk edilirken Adnan diyor ki herkes her şeyi anlatabilir. Bizim burada bir işimiz yok. Eninde sonunda çıkacağız diyor.
Çıkacağız.
E, o kadar güveniyor kendine.
Çok.
Evet.
Çok ciddi yani.
iki bin on sekizdeki operasyonda da yine şekil, bu şekilde bir e, özgüvene sahipti. E, şimdi yine örgütü domine etmek için cezaevinde yine e, işte yakın zamanda çıkacaklarından e, bahsediyor. Böyle bir umut veriyor. E, doksan dokuzda e, tabii şöyle bir şey oluyor. bin dokuz yüz doksan dokuzda bir takım e, mevzuatta bazı değişiklikler yapılıyor. Ki hani benim bu konudaki duruşum da nettir.
Hı hı.
Ben işkenceye sıfır tolerans e, mottosuyla hareket ederim.
Tamam.
Yani hani hiçbir zaman buna, hiç görev yaptığım hiçbir yerde buna müsaade etmedim. Müsamaha göstermedim.
Hı hı.
E, asla kabul etmediğim bir şey. E, ama orada sahte işkence raporlarıyla e, bu dosyanın akamete uğraması e, sağlanıyor ve işte zaman aşımına uğruyor.
Hı.
Ondan sonra da dosya, tırnak içinde söylüyorum, e, çöp olup gidiyor.
Çöp.